Katliamını unutmadık, unutmayacağız, unutturmayacağız. Türkiye tarihinin en büyük katliamlarından biri olan 10 Ekim Ankara Gar Katliamı üzerinden tam 8 yıl geçti. 10 Ekim 2015'te düzenlediğimiz Emek, Barış ve Demokrasi mitingine IŞİD'li katillerin yaptığı bombalı saldırıda 101 arkadaşımızı kaybettik. 500'e yakın arkadaşımız ise yaralandı. Tarsus'tan da birlikte yola çıktığımız Leyla Çiçek, Metin Peşmen ve Orhan Işıktaş arkadaşımızı bu katliamda kaybettik. Aradan geçen 8 yılda patlamadan kaynaklı çok sayıda arkadaşımız farklı organ kayıplarıyla hayatlarını devam ettirmeye çalışıyor.
Ankara'nın hesabı sorulacak.
7 Haziran seçimlerinde istediği sonucu alamayan AKP iktidarının ülkeyi egemen kılmaya çalıştığı baskı ve korku rejimine, her gün ardı arkası kesilmeyen ölümlere, savaş politikalarına karşı barış için Ankara'da buluşan on binlerce insan bombalara hedef oldu. 10 Ekim Ankara Gar Katliamı Türkiye Devleti'nin başkentinin ortasında, bütün güvenlik bürokrasisinin gözleri önünde gerçekleşti. Katliamı gerçekleştiren katillerin istihbarat tarafından takip edildiği, canlı bomba ihbarının olduğu, katliam sorumlularının istihbarat görevlileriyle katliam öncesinde ve sonrasında görüştüğü çok sayıda belge ile kanıtlandı. Katliamı gerçekleştiren IŞİD katilleri patlama malzemeleriyle binlerce kilometre yolu adeta elini kolunu sallayarak herhangi bir kontrole tabi olmadan geçti. Gelinen aşamada ortaya çıkan gerçekler bu katliamın önünün açıldığını göstermektedir.
Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Sadece katliamın önü açılmamış, yüzlerce insan bir nefesle yaşama tutunmaya çalışırken yaralıların üzerine biber gazları sıkılmış. Yardım etmeye çalışanlara polis müdahale etmiştir. Ambulanslardan önce tomalar, zırhlı araçlar alana gelmiştir. Katliamın sorumlusu bellidir. Göz göre göre gelen katliamı önlemek bir yana adeta yol veren, katliamdan hemen sonra oy derdine düşen AKP iktidarı 10 Ekim'in sorumlusudur.
Faşizme karşı omuz omuza.
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! 8 yıldır süren dava süreci de katliamın sorumlularının yargı eliyle de korunduğunu göstermektedir. Katliamla bağlantılı oldukları tespit edilen ve açık kimlikleri bilinen IŞİD militanları hakkında bir işlem yapılmadığı gibi bütün evraklar avukatlarca sunulmasına karşın savcılığın aldığı kısıtlılık kararıyla dosya gizlenmektedir. Katliamın planlayıcısı ihbar edildiği, katliamdan bir gün önce kimlik bilgileri tespit edildiği halde hakkında hiçbir işlem yapmayan kamu görevlileri ve yargılama boyunca delilleri gizleyerek, evrak göndermekten imtina ederek görevini yapmayan kamu görevlileri hakkında tek bir işlem yapılmamıştır. Kamu görevlilerinin sorumluluklarını ortaya seren mülkiye müfettişleri raporunun elde edilmesi için açılan ve kazanılan davaya rağmen bugün hala evraklar katılan avukatlarına verilmemiştir. 8 yıldır katliamın aydınlatılması, gerçek faillerin açığa çıkarılması için talep edilen esaslı bilgi ve belgelerin neredeyse tamamı büyük bir engelleme gayretiyle reddedilmiştir.
10 Ekim'i unutma, unutturma.
10 Ekim'i unutma, unutturma. 10 Ekim'i unutma, unutturma. 7 Haziran 1 Kasım seçimleri arasında ülkeyi şiddet ortamına sürükleyen siyasi iktidar aklı yaratmış olduğu 21 yıllık enkazın, ekonomik krizin, yoksulluğun üzerine örtmek için bugün yine ayrımcılığa, nefret söylemlerine, savaş politikalarına sarılıyor. Kürtlere, Alevilere, mültecilere, kadınlara, LGBT artılara yönelik ayrımcılığı körüklüyor. İnsanca yaşam için direnen her kesim düşman ilan edilerek baskı altına alınmaya çalışılıyor. Başta eğitim olmak üzere yaşamın bütün alanları gericilikle kuşatılıyor. Bizler savaşa karşı barışı, gericiliğe karşı laikliği, ayrımcılığa karşı eşitliği savunmaktan vazgeçmeyecek, faşizme karşı omuz omuza mücadeleyi büyüteceğiz. Ülkeyi IŞİD karanlığına teslim etmeyeceğiz.
Karanlığa teslim olmayacağız.
Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız.
Yitirdiğimiz 101 yoldaşımız bugün bizlerle, işçilerin, kamu emekçilerinin eylemlerinde, grevlerinde, kadınların özgürlük mücadelesinde, ekoloji mücadelesinde yaşıyor. Onların bize bıraktığı emek, demokrasi ve barış mücadelesinden asla vazgeçmeyeceğiz. Yitirdiklerimizi de, katillerini de unutmadık, unutturmayacağız. Katliamın sorumluları hesap verene kadar mücadeleye devam edeceğiz. Yitirdiğimiz arkadaşlarımıza sözümüz var. Bu ülkeye eşitliği, özgürlüğü, barışı getireceğiz. Halkların kardeşliği için mücadeleyi büyüteceğiz. İnadına barış, inadına barış, inadına barış. Yaşasın halkların kardeşliği.
Onlara sözümüz barış olacak.
Tarsus Emek ve Demokrasi Güçleri.
Evet, sevgili dostlar, açıklamamız burada sona erdi. Bu katliamı asla unutmayacağımızı başta söyledik. Dün de söyledik, son 8 yıldır da söylüyoruz. Yarın da söyleyeceğiz. 88 sene sonra da söyleyeceğiz. Bu büyük katliamı unutmayacağız, unutturmayacağız. Açıklamamız burada sona ermiştir. Katılan arkadaşlara, kurumlara, destek veren dostlara teşekkür ediyoruz hepinize. Tarsus Emek ve Demokrasi Güçlerine teşekkür ediyoruz.